Ne demiştim lan ben buna?
Şırdan ne ama?
Şırdan dedim, şırdan. Küçük bir orospuluk yaptım. Bana böcek yedirdiler ya.
Peki amına koydum. Peki astral seyahat ne?
Ne? O ne? Onu hatırlamıyorum.
<laughs> Nasıl hatırlamıyorum? Yalan söylemiş adamlar. Astral seyahat yapıyorum ben diye.
Ne lan?
<laughs>
Onu hatırlamıyorum ki. Ben haftalar oldu oğlum. Aylar önce benden istedi. Ben ne dediğimi hatırlamıyorum ki. Ben ne demişim?
Aç da izleyelim Allah aşkına.
Astral seyahat mi yapıyorum mu demişim mi?
Ekran ver, ekran.
Verme.
Ekran ver lan.
Ya sus sen amına koyayım, nereden bağlandın?
Ya bu da telefonda. <laughs> Amına koydum bunu. Acı çekiyor.
Ne?
Ne diyorsun lan?
Kes sikmeyeyim seni ya.
Ya nereden sikeceğim belli de değil. Bir tane deliğin içinde misin? Suyun altında mısın?
Yüzeyken konuşuruz. Diğer bir abone olmuş. Hoş geldiniz Yüzeyken konuşuruz.
Akvaryumda mı?
Zorla, zorla, zorla.
Ben bu videoda ne olduğunu hatırlamıyorum.
İzleyelim abi o zaman.
Askerde de böyle miydi?
Evet arkadaşlar, yeni bölümümüze
Salak, o asker arkadaşım değil ki. Orhan da asker arkadaşım.
Hoş geldiniz.
Doğru, Orhan değil mi?
Hemen
Orhan niye yok lan acaba?
Aç.
İlginç bilgiler de vereceğiz.
tamam
Aha.
Lütfen güzel şeyler. Sıcak mı? <laughs> Yoksa yine yağı donmuş şeyler mi getireceğim tatlış?
Tuğkan abiyle başlıyoruz. Elraen'le başlıyoruz. Elraen'in en sevdiği yemeği getiriyorum sana.
Bakalım Tuğkan abi en çok neyi seviyor?
Tuğkan abi. Tuğkan Bey. Tuğkan. McDonald's falan sev ya. Ne olur. Keşke Arby's sevsem.
Bizim kısmı izleyelim, sadece ayıp olur. Arkadaşlar çaktırmadan bizim kısmı izleteceğim. Aradan böyle bir oyunlar yapacağım. Geçeceğim oraları yani. Bunu da anlattırtmayın ama işte ayıp oluyor ondan sonra. Sen bana bir salsana. Ben ayarlıyordum onu amına koyayım. Sen böyle sordun, ben de açık açık cevap verdim şimdi.
Şimdi izlememiz lazım hepsini.
Şimdi izlememiz lazım işte hepsini. Dur ben ayarlayacağım. <laughs> Dur ben ayarlayacağım. Aralara böyle taktik yapacağım. Sen rahat ol ya.
Böyle güzel pesto soslu bir makarna da yerim. Pilav.
Ha. Karnıyarık pilav.
Bir cacık.
Güzel.
Ay.
Menü güzel menü.
Aman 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 kim geliyor?
Niye?
Devamı gelecek. Ben Tuğkan abiye sordum abi dedim. En sağ olsun menü söyledi abi. Dur devamını getiriyorum daha. C olmaz. Allah.
Açıyorum. Hadi bakalım.
Baba ben de gittim buraya. Bunu kaldırdım, böcek çıktı içinden ya.
<laughs>
İnsan tribe de giriyor ha şu ürünü kaldırınca kapağını.
Hemen izle. Karnıyarık Karnıyarık dedim.
Dolma dedim, dolma.
Vay güzel, karnıyarık.
Zevkli bir bey.
Evet, Tuğkan abinin en
Dilara Bal 100 bit göndermiş. Çağrı'cığım Yağmur'la aranızda bir şey varsa çekilelim biz.
Yok.
Arkadaşlar saçmalamayın ya. Birazcık çağdaş olun ya.
Kavun hoş geldin.
Biraz rahat olun ya. Allah Allah.
Ne oluyor ya?
Dilara, Yağmur'la aramda bir şey yok da. Sen yine de çekil bu arada. <laughs> Arada kalma.
Sevdiği yemek şehriyalı,
Şehriyalı.
Şehriyeli tereyağlı pilav, kızartma karnı.
Tamam güzel. Güzel. Tepkilere bakalım.
Ne oldu lan? Ha sıcak.
Çok iyi.
Çok iyi.
En sevdiğim sebze.
Ulan ne güzel yiyor, canım çekti ha.
Yarık olmasak hakkında ya tek kendisi al zaman.
Çağrı bilgi veriyor bir de.
Ne bilgisi veriyor? Karnıyarık tarihi hakkında bilgi mi veriyor Burak?
Hayır ya, yayıncıyla alakalı bilinmeyen bir bilgi veriyor mesela. Orayı da izlemek istersin belki.
Yapmış ve bu durum ona bir ders olmuş.
Öleceğim, çok tatlı.
O gün bugündür başka insanları çok düşünür olmuş ve masada son kalan hiçbir şeyi tüketmemeye.
Ya Tuğkan abinin bütün davranışlarının böyle bir orijin hikayesi olması.
Abi evet ya, her şey hikayeye bağlanıyor ya yani. İkinci bir hikayesi daha var abi Tuğkan abinin.
Anlat abi.
Küçükken evde misafirler varken onları korkutmak için tuvaletteki kirli çamaşır sepetinin içine saklanmış.
Ben de yapardım onu.
O sırada tuvalete evdeki misafir girmiş, kapıyı kapatmış, klozete oturmuş Başlamış çatır çutur şey yapmaya.
Ve? Şu an
Sıçmaya.
Anlatman çok güzel bu. Evet.
<laughs> Başlamış çatır çutur.
Tamam evet devam et.
Ne yapmaya başlamış?
Sıçma.
Ha ona aynen. Amacı misafiri korkutmak olan Tuğkan abi orada misafirin bütün büyük tuvaletini yapmasını izlemek zorunda. <laughs> Kalmış küçücük çocukken bir de yazık travma anasını satayım yani. Bu da böyle bir hikayesiymiş Tuğkan abinin.
Niye karnıyarıkla ne alakası var?
10 üzerinden Gözdeciğim bu favori yemeğe.
Benim hala bu resmimde ısrarcı mıyız peki? Bütün sosyal medya, YouTube alemine.
Deniz atı.
Harbi söylüyorum yani bu fotoğrafta ısrarcıysak ben o fotoğrafı bir şop mop yaptırtayım. Güncel.
Bir de Mete'ye hamsi diyorsunuz.
Yağmur hayırdır bu kadar güldün?
Bir de Mete'ye hamsi diyorlar.
Bu hamsi gibi mi sence? Bu nasıl bir... Baksana kılıç balığı gibiyim.
<laughs> Palamut.
<laughs>
Sazan, sazan. Sazana benziyor.
Ben vatozum vatoz.
Sazana benziyor.
Kuyruğunda elektrik var benim. Vatoz. İnşallah sizi vatoz siksin Batuhan.
Bana niye geldi şimdi vatoz?
Öyle canım çekti. Seni arzuladım.
<laughs>
<laughs> Ne alaka? Bir alaka olması gerekmiyor ki. Yani birbirimizin önüne böyle sürekli bahaneler koyarak yakınlaşmamızı niye geciktiriyoruz?
Devam ediyorum.
Kaç puan veriyoruz?
Yani menü olduğu için 9,5 yani.
Erotik oldu durduk yere.
10 puan verdik. Çok güzel diyor.
10 da biraz fazla ya.
İnanılmaz iyi.
Zaten patlıcan kıyma lezzeti yaratan bir şey. E ben bu lezzeti seven 8.
Bunlar aç gelmişler hocam.
7 veriyorum patlıcan.
Aynen 7,5.
Karnıyarık, evet aynen.
Oğlum sen yemiyorsun ki, nasıl 7 verdin buna?
Ya hani böyle şey, bana böyle şey geldi, karakteristik geldi bu yemek. Hani onunla çok rahat özdeşleştirebildim ha, karnıyarık okey.
Evet.
Ben de şırdan yedim.
Bir de böyle cacık, kola, özellikle de bahsetmiş ya sana hani bu da olsun yanında tereyağlı işte irmik falan içinde.
Aynen.
Bakalım tüberküloz bizim şey überküloz. <laughs> Bakalım benim şırdanı görünce ne yorum yaptı bakalım. Orijinal geldim bakalım.
Buna mı? 10 veriyorum ya.
Güzel bir Türk yemeği aslında diyebiliriz gerçekten. Tuğkan abi ağzının tadını biliyor ama arkadaşlar Batuhan gibi yemeyin, onu da söylemek istiyorum.
Oğlum niye açıkladın?
Ha, bok veririm peçete.
Ya ben kusarım buraya.
Öyle yemeyecektin abi, öyle yenir mi o ya? Allah Allah. Tuğkan abi selamlarımızı iletelim buradan. Seviliyor kendisi. Sıradaki kişi.
Hı.
Hype.
O trollenebilir.
Trolleyebilir mi? Lan ne alakası var kanka, ayıp ediyor. Abi sen de bunu diyorsan harbiden artık yani.
Tanımış.
Hype.
Tamam. At seviyor.
Tam at seviyor.
At sevmiyorum.
Atını
Ben seviyorum, at değil o. <laughs> Ama böyle de hatırlanmak da ne bileyim ya. Sevgili Gözde.
At sever.
At sevmeye giden.
Tamam da yani.
Ama öyle bak kodladım ben, at sevmeye gidiyor.
Ne kadar da yakışmış.
Ya.
Herkese beraber Yok bir şey.
Tam ağzına layık.
Senin de çok seveceğini düşündüğüm bir yemek. Çağrı'nın en sevdiği yemeği.
Çağrı güzel bir şey seviyordur ya. Ben
İnşallah hep beraber yani ben harbiden sevdiğim için herkes de yesin istediğim için öyle bir şey söyledim. Troll mü rol yok arkadaşlar. Şırdan. Hiç yemedim ama severim.
Hayatımda onu diyecektim amına koyayım.
Ya yemedim.
Hayatımda kaç kere yedim de.
Ama böyle farklı zevklere de tadılması gerekir yani hayatta çünkü ben öyle düşünüyorum. Yani tatmayan varsa tatsın. Ben de en kısa sürede Eyvallah kanka.
güveniyorum Çağrı'ya.
Ne oldu ya?
Bak adamların tadını nasıl kaçırdı.
Hadi bakalım Gözde ye bakalım at seviyor muyum sevmiyor muyum şimdi?
Voila. Şırdan. Really?
Ya şırdan çok seviyor olamaz bence.
Kanka ben de inanmadım.
Niye ya seviyorum ya Allah Allah.
Rol bu.
Büyük ihtimalle.
Nereden anladın?
Büyük ihtimalle.
Şırdan.
Abi ya bu ne ya? Oo, bu çok çirkin görünüyor oğlum. Ben bunu duydum, ne olduğunu biliyorum da.
E ben Kara Fatma yedim, ona laf ettim mi?
Testis bu yani.
Hamam böceği yedim ben.
Yiyeceksiniz abi.
Saygı duyarım abi.
Uzaylı gibi bir şey. Bu Half-Life'deki canavarlara benziyor biraz.
Evet.
Ben yemedilerse Burak'ı arayacağım ki şimdi. Yemeyen varsa yani. Diyeceğim ben yedim abi, geldim yedim. Konsepte niye böyle yapıyorsunuz diyeceğim ya.
Moralim bozuldu ya.
Sevmiyor musun şırdan? Hiç yedin mi bu arada, onu sorayım önce.
Abi yedim. Hiç beğenmedim.
Abi bak benim hiçbir suçum yok. Tamamen Çağrı yani, anladın mı? Bunu dedi.
Gerçekten bu muymuş en sevdiği yemek?
Bilmiyorum. Bunu dedi.
Hay Allah'ım ya. Pislik herif.
Pislik herif.
Pislik herif mi?
Şey ya.
Nimet. Nimete de pislik demezsin. O zaman yaşattıkların için teşekkürler Çağrı. Çekiliyorum. Çekil Dilara, biraz bol bol çekil. <laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Saygı duyarım.
Ben yedim.
Saygı duyarım.
Ya normalde biliyorum böyle tutup ısırarak yemem gerekiyor.
Onu yapalım hemen.
Yapmayalım. Çok kötü kokuyor. Hayır. Dur.
Ne oluyor ya? Bir şey girdi odaya.
Şırdana geldi zaten.
Sinekler girdi arkadaşlar şırdanı görünce. Peki Çağrı'nın...
Çağrı'ya başka nimet mi kalmadı ablam? Ha canım.
Ablam derken.
31 yaşında bu adam.
Ablam be kalmadı, bunu da bir tadalım deme dedim ya.
Bu gerçekten bir hayvanın testisi falan yani değil mi?
Hayır değil oğlum. Şey ya.
Nasıl değil
Sakatat yani.
Nasıl ya? Penisi değil mi bu hayvanın bu?
Hayır abi değil.
Gerçekten mi değil?
Bu ne penis meraklılığı ya.
Oğlum, bu kadar benzeyemez herhalde yani.
Tamam bir dahakine at <laughs> derim ya, tövbe estağfurullah. Ama kavrulmuş.
Aa.
Oğlum sen nasıl bir adamsın ya?
Bak iyisini de biliyor. Kavrulmuş diyor.
Yani çok şırdan ya çok güzel bir şey zannetmiyorum ama olabilir tabii ki de şırdan.
Şırdan aşağı
Baba bir ye bak, hiç yememişsin Berk. Hiç yememişsin konuşuyorsun. Bir ye ya, bir tadına bak ya. Allah Allah.
Anladın mı hani canım şırdan çekti.
Evet doğru.
Bu arada şırdan genel olarak sevilen bir şey de değil.
Çok sıcak bu arada.
Bak güzel, sıcak sıcak.
Evet, ağzındaki
Niye söylemedin? Niye söylemedin? Çok sıcak.
Ne oluyor oğlum?
İçecek var mı? <laughs> Yandım ağzım yandı.
Dur su vereyim, dur.
Ben yemedim ya.
Ya Çağrı şu insanları düşürdün duruma bak anasını satayım.
Ya Çağrı bu ne birader, bu ne ya?
Can çekişiyor ya.
Birader.
Çok büyük karaktersizlik Çağrı bu ya. Ben net eminim bu senin en sevdiğin yemek değil yani. Bu puşluk.
Ha, aynen.
Puştur.
Ben oraya geldiğimde bana böcek yedirdiniz.
Oğlum, bu adamlar mı sana yedirdi? Burak yedirdi.
Burak yedirdi. Burak şırdan yemedi. Yine olan arkadaşlar oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Puştuksa puştuk abi. Ben şırdan demek istedim. Şırdan dedim yani. Ben en sevdiğiniz yemeği sorunca şırdan hiç yemedim. Belki de en sevdiğim yemek. Bilmiyorum ki amına koyayım. Belki de gerçekten en sevdiğim. Hayır, en sevdiğim yemek de olabilir. Yemedim ki daha önce. Belki de en sevdiğim yemek amına koyayım. Nereden biliyorsunuz? Kimse bilmiyor. Güzel güzel. Hadi afiyet olsun.
Tamam, abartacak bir şey yokmuş. Yeniyor.
Aynen öyle hocam.
Gözlü ekmek vereyim mi?
Nasıl mutlu bak yaptığı şey için bak.
Hiç benlik değil.
Kötü mü?
Herkesin tatlar kaçtı.
<laughs>
Herkesin tadını kaçırmışım harbiden, helal olsun bana.
Ay iç iç.
Çok
Batuhan niye öyle hareketler yapıyorsun? Hani şırdan yiyince aman kızlar mesaj atmaz falan diye korkuyorsan hiç öyle bir alakası yok. Doğu Anadolu, İç Anadolu bölgesinin güzel bir yemeği değil mi ya? Bu Adana bölgesinin yemeği değil mi?
Doğru bilgi.
Bunun niye yani Bu şekil şukul.
Doğru.
<laughs> Bu da samimiyet yani, anladın mı?
Sıcaktı. Ağzımda böyle parçalandı. Her biri çok sıcaktı. Böyle çok ciddi bir sınav verdim. <laughs> Seni dinlerken o sırada.
Hafifledim. Benlik bir lezzet değil.
Sineği dışarı almamız lazım.
Evet. Boka geldim.
Nasıl abi tadı? Hiç yememiş birisine nasıl tarif edersin bunu?
Kokoreç tadı var ama daha yoğun.
Kötü değil bu arada.
Ne güzel abi kokoreç tadı varsa.
Baharatsız kokoreç yedin mi hiç?
Yok, Allah korusun.
Ne işte onun gibi.
Gerçekten çok enteresan bir arkadaşımız Çağrı. Şöyle ki kendisi uyurken abi sohbet edebiliyormuş.
Hı hı.
Yani birisi onunla konuşsa o da konuşuyor. Soru sorsa cevap verebiliyormuş. Ama yanında davul çalsa uyanmazmış. Uykusu çok ağırmış.
Uyur gezer.
İşine gelirse hareketi bence.
Aynen, aynen, değil mi?
Buraya kadar olma ihtimali var.
Ya şöyle hani şöyle.
Buraya kadar olabilir.
Aşkım hadi bir daha. Aa, aşkım uyuyorum.
Ya.
Siktir git ya.
Yine bel altına bağladı bir yerden. Vallahi
Ya ne ya, ne anladınız hadi bir bölüm daha izleyelim demiş olamaz mı?
Aynen
Allah Allah. Uyur gezer. Küçükken vardı bende uyur gezerlik. Gitmişim annemlerin yatak odasına işemişim. Küçüktüm daha. Evet. Ondan sonra evden bizim aile apartmanı en üstte dedemler oturuyor.
Vukuata bak.
Anneannemler oturuyor. Onların yanına çıkmışım gece. Uyurken yani çıkmışım. Teyzem falan o zaman daha evli bile değildi, oturuyorlardı falan, şey yatıyorlardı falan.
Sıçtın mı oraya da?
Gittim salona oturdum falan filan. Evde biri var falan diye kalktılar falan. Ben de sonra aşağı indim. Yani böyle hareketler vardı. Yurtta falan böyle çok şey yapıyorlardı. Yurtta benim uyku düzenim bayağı dağılmıştı böyle. Harbi söylüyorum, dağılmıştı. Her sorulan soruya cevap verebiliyordum falan böyle.
İnanmıyorlar biliyorsun değil mi şu an?
Niye inanmıyorlar?
Eğer doğru söylüyorsam da. Kanka nasıl inanalım ki sana şimdi yani?
Kanka olabilir ama.
Hayır, yurt Uyurken bunu nasıl hatırlıyorsun değil ya. Uyanınca söylüyorlardı. Ses kayıtları falan alıyorlardı. Harbiden vardı yani böyle bir şey.
Okey sadece böyle. Konuşabilir ama ha, eylem yok.
Bunların üzerine bir daha abi uyur gezermiş ve hatta astral seyahat yapabildiğini iddia ediyor kendisi.
Çağrı bir robot mu acaba?
Ne?
İnsan olmadığı kesin şimdi.
Evet.
Evet. Ve hatta astral seyahat yapabildiğini iddia
Bana gömmüşler, insan olmadığı kesin falan demişler.
Sen adamlara şırdan yedirmişsin, ne yapacaklardı ya?
Yapılabilir mi astral seyahat sence?
Bir dakika.
Astral seyahat yapabildiğini iddia ediyor kendisi.
Hadi bakalım.
Yapılabilir mi astral seyahat sence?
Çağrı yaptığını iddia ediyorsa yapılamaz gibi geliyor.
Evet, kendini görüyorsun, dünyada dolaşıyorsun.
Bayağı doğal.
Oğlum vallahi diyorum. Ananı sikim, kamera gitti geldi. Oğlum vallahi diyorum yaptım ya. Niye yalan söyleyeyim abi? Yaptım ya, astral seyahat yaptım ya.
Nasıl yaptın lan, anlat bakayım.
Nereye yaptın kanka?
Bak nasıl yaptım biliyor musun? Böyle beline yaptım amına koyayım. Böyle bir şey mi var? Nereye yaptın diye bir şey mi var ya?
Oğlum astral seyahatle seyahat ediyorsun işte, bir yere gidiyorsun bedeni bırakıp.
Ha doğru söylüyorsun, evet.
Tamam, nereye gitti?
Nasıl yaptım? Bir yere gidemedim. Odamdaydım. Bak anlatıyorum hocam.
Ne anlamı var amına koyayım o zaman odanda durduysan.
Yapamamış moruk.
Gerizekalı, bedava seyahat yapmak için mi kullanıyorsun bu astral seyahati? Gerizekalı.
Sen öyle bir şey yapsan zaten ya bir kızın odasında bitersin amına koyayım ya da bir piçlik için kullanırsın onu.
Ya sen niye beni böyle lanse ediyorsun sanki ben böyle?
Ben seni lanse etmiyorum kardeşim. Bana hiçbir şey söyleme. Sen sabahtan beri burada bel altı şaka yapıyorsun millete.
Özlendi diye yapıyorum.
Ama yani, işte kendi kendini sen böyle lanse ediyorsun.
Bel altını da bir yerde kullanmam lazım. Yani tatile gittik gene. Yani burada kullan <laughs> anladın mı yani? <laughs> Yayınlara meze yapıyorum yani. Ne yapayım yani? Arkadaşlar olayı anlatıyorum size. Her insanın bir çıkış noktası vardır, tamam mı? Bakın bunu iyi dinleyin. Bununla ilgilenenler illaki bana hak vereceklerdir. Benim çıkış noktam su. Gece yattım. Uyumadan önce kendimi suyun altında böyle hayal ediyorum falan böyle. Yosunlar falan böyle sırtıma burama değiyor falan böyle. Denizin dibindeyim ama böyle suyun içinde denizin dibinde böyle yüzdüğümü hayal ediyorum. Böyle yosunlar falan buramı böyle gıdıklamaya başlıyor bir yerden sonra falan. Ama iyice şey olmam lazım böyle adaptasyonumu çok şey yapmam lazım. İleride bir tane kaya görüyorum. Ne zaman bunu hayal ederek yatarsam o zaman astral seyahat yapabiliyordum. Sonra denemiyorum ama sonrasında. Kaya gördüğüm zaman sırtımı dönüyorum ve kaya dikenli dikenli bir kaya. Önce ayaklarım böyle şey yapıyor. Batmaya başlıyor. En son ensemden böyle batıyor. Bir sıçradım. Tamam, bir sıçradım yataktan. O kayaya sırtımı değdikten sonra dedim attım kendimi. O kadar hafifim ki. İnan bak vallahi de billahi de yaptım ya bunu. Yaptım. Tamam inandık. Ha, inandınız, devam etmiyorum o zaman.
Olur olur, yeriz yeriz.
Baba sonra bak sonra kalktım, inanılmaz hafifim. Kalp atışımı bile hissetmiyorum. O kadar rahatım ki yani uçuyor gibiyim böyle ama yatakta oturuyorum. Şöyle kafamı hafiften sağa bir çevirdim. Bir baktım abi kolumu gördüm. Kendi kolumu gördüm. Yatıyorum hala. Allah'ım dedim, ben dedim öldüm mü dedim. Kesin öldüm dedim. Ananı sikeyim çünkü kalp hızlı atmaya başlamıştı falan son zamanlarda. Dedim ki ben dedim kesin kalp krizi geçirdim az önce, ananı sikeyim. Nasıl üzgünüm ama öldüm zannediyorum yani. İnanılmaz canım sıkkın <laughs> öldüm diye. <laughs> Harbi söylüyorum. Bak Allah belamı versin bak. Kolumu gördüm ya kendimi böyle yatarken hepsine de bakamadım da. Ya dedim nasıl öldüm, çok gençtim daha falan filan böyle. Kendi kendime yatakta ağlanıyorum falan böyle. Tekrar bedenimin üstüne yattım falan böyle. Hani Tekrar gireyim falan böyle. Ölmüş müyüm mü? Yok, ölmemişim. Ya son anlarda kalp atışı böyle tak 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 taktı. Bir kalktım, hiç kalp atışı malp atışı yok. Ondan sonra kendimi görünce dedim öldüm ben. Sonra tekrar yattım, dualar okuyorum falan filan böyle yapıyorum. Böyle titreyerek tekrar böyle bu sefer gerçekten kalktım. Sonra işte dua okuduk falan filan böyle. Babamı falan çağırdım. Babam diyor ki oğlum niye böyle şeyler yapıyorsun diyor. Kalp hastalığım olduğu dönemler işte. O yüzden kalp krizinden şüphelendim ben de. Sonra aradan bayağı bir zaman geçti falan böyle. İşe gidiyordum, bir hafta işe gidemedim oğlum. Sonra
Ne zaman oluyor bu?
2012 falan. Sonra aradan bak onu gördüm ya, atlatamadım üstümden.
Jane Fielder'ın dönemi mi?
Bir ay sonra falan kafama koydum ama bir daha deneyeceğim diye. Birkaç kere daha deneyeceğim dedim yani. Kafama koydum. Ondan sonra böyle üzerinden zaman geçmişti. Bir kere daha deneyeyim dedim. Yine aynı şekilde suyun altını hayal ettim. Yine böyle kayayı falan hayal ettim böyle. Yine yaslandım falan filan böyle. Aynı şekilde gözümü bir açtım bu sefer. Tavandayım amına koyayım. Burnum tavana değiyor böyle.
Ama sen ne içiyorsun yatarken?
Bu astral seyahat.
Kanka hakikaten ya.
E tamam o zaman devam edelim diyor.
Bir şey bak.
Denedin mi hiç yapmayı?
Yok.
Ben denedim ya. <laughs> Yatıyorsun, çıplak falan da yatmanı öneriyorlar falan öyle işte daha rahat mı ne çıkıyormuş.
Çıplak mı yatıyordun lan?
Yo hayır, ben normal.
Nasıl?
Sen çıplak mı yatıyordun?
Yo. Normal yatıyordum.
Ne bileyim, usulü böyleymiş ya.
Sonra bir tanesinde kapıda bir şey, bir cisim gördüm. O gün bugündür de tövbe ettim, o işi yapmıyorum daha.
Nasıl bir cisim gördün ya?
Kapıda böyle devasa bir şey gördüm. Böyle kapı kadar böyle devasa bir şey gördüm böyle. Anlatmayayım neyse, şimdi anlatmayayım.
Tövbe.
Herkesin şeyi olmasın. Slenderman. Harbi Slenderman gibi bir şey gördüm. Harbi söylüyorum bak. Neyse ondan sonra da ama çekildim böyle.
Mali olmuş.
Çekildim yatağa böyle başına çekildim böyle titriyorum ama nasıl titriyorum görmen lazım.
Ben üstümde bir tane battaniye vardı böyle.
Tamam.
Karnına bir tane işte çengel böyle şey girecekmiş gibi onun soğukluğunu hisset, hayal et falan diyorlar.
Doğru.
Daha sonra seni tam göbek deliğinin oradan işte bir şey çekiyor böyle yukarıya doğru çekildiğini hissetmen gerekiyormuş. Ya hani olay şu. Sen bunları hisset, gözünü aç, kendini göreceksin falan, çıkacaksın falan.
Tabii bir şey olmadı.
Yani.
Bazı geceler enerjisi çok yüksek oluyormuş ve bu durumlardaki çıkış noktası su ve denizmiş.
Vay. Çok uzaklara gidiyormuş böyle.
Bunları hayal edip yoğunlaştığında kendi bedenini yatakta görebiliyormuş abi.
Ne güzel.
10 üzerinden şırdana favori yemek olarak kaç puan veriyorsun?
Yani ben 2 verdim şırdana.
9. Aa.
Lezzetli bir şey ama ben favori yemek olarak oyluyorum bunları. Şırdan severim, güzel.
Ama en sevdiğim de olmaz.
Favorin değildir.
E niye o kadar uzun kelime yaptın ya Berk? Madem şırdan seviyorsun.
Favorin değildir yani.
Nimet olduğu için 5.
Ya Çağrı
Duyar da kasmam gerektiği için aynı zamanda. <laughs> Hem bir nimet hem de benim duyar kasmam gerektiği için meş diyorum.
Kusura bakma ama ben 1 veriyorum.
Abi ben 6 vereceğim, benlik değil.
Sağlık olsun abi.
Çünkü ben kokoreçtir, midedir bilmem ne de yemeyen bir insanım.
Eyvallah.
Ya moruk yemek sonuçta nimet, anladın mı? Hani gidip de verilmez buna.
Tabii canım.
Çünkü Tadında kötü bir şey yok.
herhalde.
Bana Ters.
Yok abi.
2 veriyorum.
2 puan veriyorsun.
Evet, o da yiyeceklere saygım olduğundan. Hem görünüşü hiç hoş değil, hem de tadı hiç hoş değil.
Hayır şey De diyemiyorum.
Görünüşü evet.
Biz sana böyle mi yaptık da diyemiyorum. Çocuğa Böcek yedirttin yani.
Yaptınız.
<laughs> O da haklı yani.
Böcek yedirdiniz abi.
O da öcünü aldı tabii. E tabii.
Onun öcünü de sizden aldı. Yine
Evet yine bize girdi yani. <laughs> Şey olmadı abi.
Yo burada yapacağım ki.
Öyle hayat, tövbe estağfurullah.
Sıradaki kişi
Burada yaptıracağım ki bir tane canlı yayın content'i bir yapacağım bir tane amına koyayım yalandan. İlk bölüme de Burak'ı alıp böcek yeme challenge yaptıracağım.
Gözdeciğim Pelin.
Aa, P-Queen.
P-Queen
Pelin ne seviyormuş merak ettim.
Benim canım kim bilir ne seviyor. İnşallah McDonald's seviyordur.
Bana niye böyle yapmadın? Gözde. Benim canım falan yapmadın bana, at dedim benimkine. Şey bana yani. Benim sevdiğim at seviyor dedin. Pelin'e canım diyorsun. Şurada Instagram'da yani bir 300 bin takipçisi fazla diye yani bunlar yapılmaz ki. <laughs> Şurada 200-300 bin takipçi farkımız var diye yani bunlar ne gerek var ki bu kadar bunları yapmaya. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Demek ki Pelin tanıyor demek ki.
Ha, ellerinde yağ olduğuna göre evet. Zeytinyağlı dolma falan mı var?
Lahmacundur.
Ha. Kebap.
Gözdeciğim bunda ufak bir sıkıntı yaşadık, onu söyleyeceğim. Öncelikle bir açalım.
Pidesi var bunun, kebap.
Oh yeah.
Beyti.
My girl Pelin.
<laughs>
Oğlum çok iyi lan. Ay güzel. Beyti.
İyi ki en sevdiğin yemek bu. Vallahi çok güzel. Pelin, gerçekten.
Bize Pelin'in en sevdiği yemek beyti.
Çok uzun zamandır bu arada beyti yemedim.
Beyti bu değil.
İşte beyti normalde sarılı da olur, açık da olur. Siparişimiz yanlışlıkla açık gelmiş. Diğer arkadaşlarımızın kapalı olacak. Bir de sizinki açık.
Abi sıçacağım ya, niye? Bu beyti değil bu arada.
Ne Beyti beyti.
Şu an ağzım sulandı.
Belli arasında akacak neredeyse.
Allah'ım ne olur sıcak olsan.
Başlıyorum ben izninle.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Uf, acıktım ya.
Nasıl mutlu oldular bak.
Oğlum ben bilerek şırdan dedim. Şimdi şırdanın üstüne güzel bir yemek gelir. Ne güzel mutlu olur anladın mı? Hayatta bazen mutluluk zor yakalanan bir şey.
Yemesem mi?
Olur ben yiyeyim.
Hayır hayır.
<laughs>
Çok iyi. Nereden söylediniz bunu?
Beyti'de yoğurt oluyor mu ki?
Evet.
Müthiş.
Olur ya.
Çok iyi.
Abi,
Arkadaşlar madem sizi acıktırdım. Kod istiyorsunuz. Okey. Kod veriyorum o zaman ben de.
Allah!
Okey. Kod veriyorum ben de size.
Harbi mi lan?
Aynen.
Bir dakika. Bir dakika, bir saniye ayarlıyorum hemen. Batuhan.
Evet.
Steam'deki trade ID'si nereden alınıyordu?
Ben sana atacağım şimdi link.
Benim trade ID'mi mi atacaksın?
Yok.
Steam'den atsana. Steam'den atsana benim.
Tamam, atacağım.
Linki. Durun durun arkadaşlar. Dolaylı yoldan yapıyorum ben size güzelliğimi. Atsana. Batuhan. Atsana Batuhan.
Dur ya dur.
Tamam duruyorum ya. İnternet yani. Hızlı.
Dur ya.
Gülmeyin de sik gibi kalsın kendisi. Oğlum gülünecek bir şey değil ki bu. Şaka değil ya. Ben size bir güzellik yapacağım şimdi.
Çağrı anlatıyorum sana.
Anlat.
Yaz dediklerimi, yap dediklerimi. Envantere tıkla.
Evet.
Sağ üstte takas teklifleri.
Evet.
Sonra orada sağda bana kim takas teklifleri gönderebilir var. Gördün mü? Soru işaretli.
Bana kim değil. Kimler bana takas teklifi gönderebilir?
Heh, o.
Heh.
Ona bas. Altta 3.
Evet.
Sales Party siteler diye takas URL'si var. Kendi takas URL'in o.